Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız biliyor musunuz? Bir gün beni tek renkle geçireceğim. Ama üstüm sayılmayacak. Çünkü üst değiştir et çok yorucu oluyor. Öyle. Şimdi bir tane kağıt alacağım ve kura çekeceğiz. Hangi renk olmasın lazım? Böyle bir kağıt aldım. Şimdi buna renklerle çizeceğim. Yazabilirim aslında. Ama çizmeyi tercih ediyorum. Hadi bakalım başlıyoruz. Şimdi alfabesi var. Gökkuşağı sıralamasına giderken ilk renk kırmızı. Boyuyorum şöyle bakın. Haksızlık olmasın diye gösteriyorum. Boyadım. Sonra ikinci rengimiz turuncu. Boyuyorum. Bunu da kuruyla yapayım dedim. Dur siz göremiyorsunuz. Şöyle yapın. Gözüküyor mu? Şöyle yapın. Gözüküyor. Sonra üçüncü rengimiz sarı. Şöyle. Ama bu sarı olmaz. Çok yeşil sarı. Boyadık. Üçüncü rengimiz yeşil. Şöyle bir tane yeşil aldım kuru. Yeşilden sonra koyu yeşil geliyor. Bir saniye. Diğer tarafa bakın. İki taraflı, iki taraflı da karıştırıyorum. Koyu rengini bakayım, koyu mu? Tam koyu değil. Daha koyusunu istiyorum. Heh. Buldum bunu. Bu da aynı renk boyuyor. Neyse. Bulurum ben. Kalem içinde bulurum. Kardeşler. Ay kardeşlerim şey olmaz. Garip oldu. Evet arkadaşlar. Bu arada bu benim ilk videom. O yüzden kanalım yeni, abone olup like atmayı unutmayın lütfen. Evet şimdi arıyorum hala yeşilde. Koyuyu bulamadım. Açık var elimde sadece. Daha demin koyuyu görmüştüm. Uçtu gitti. Neyse artık koyu olmayacak. Şöyle. Ay bu daha açık. Tam bu açık olsun. Şu açık olsun. Şu bu da koyu olur. Açık yeşil, koyu yeşil. Hallettik. Sonraki rengimiz mavi.
Evet, mavi olacak artık rengimiz. Bir tane mavi boyayalım. Açık mavi şöyle. Buraya boyayalım. Şöyle. Şimdi lacivert. Hemen kurularla gidiyoruz. Şöyle. Ondan sonra mor. Pembe. Sonra ten rengi. Kahverengi. Siyah. Başka renk var mı diye bakıyorum. Bu kuşağı sıralaması bitti. Evet. Yok başka renk. Bunları hızlıca topluyorum. Unuttuğum bir renk varsa söyleyin arkadaşlar yorumlarda. O renklerle tekrar kura çekip yaparız. Ve bu serinin devam etmesini istiyorsanız like atın. Kanalımı yeni başlattığım için böyle videoları çok bilmiyorum. Hata yaptıysam böyle bana yorumlarda belli edin yani. Yüzümü göremiyorsunuz bu arada. Renkler farklı. Çok yukarıda oldu. Benim adım Ceyda bu arada. Kanalımın adından anlamış olursun zaten. Böyle. Şimdi bunları keseceğiz. Makas aramayacağım. Arayacağım ben. Hiç bulamazsam benim kendi taktiğim var. Bulamadım, evet. Tahmin ettiğim gibi. Böyle yapacağız. Bunu kopartacağız. Sonra bunu şuradan koparacağız. Bunu da şöyle iyi dikkatlice koparacağız. Oldu. Böyle kopartayım ben hızlıca. Yorumlara herkes en sevdiği rengi yorumlara yazsın.
Bu arada ben ana renkleri kullandım. Ana renkler derken çok kullanılan renkleri kullandım. Yani mesela siz gidip yorumlara bordo, ondan sonra su yeşili gibi renkler yazmayın. Çünkü yani o kadar da abartmayalım. Açık sarı, koyu sarı gibi gibi şeyleri de abartmayalım. Çünkü öyle her renk olursa olmaz. Zor olur yani. Hazır. Hepsi şöyle göstereyim size. Şöyle hazır. Evet. Jimnastikle uğraşmayı çok seviyorum bu arada ben zaten. Jimnastiğe gidiyorum. Yarışmacı grubundayım. Öyle. Evet. Hızlıca katlayayım ben bunları. Bu arada neden ya hızlıya almıyorsun ya durdurup gelmiyorsun demeyin. Çünkü ben tabletten çok uğraşıyorum ve tabletimde de böyle durdurma yok, hızlandırma yok, hiçbir ayar yok böyle. Yani hiçbir demeyeyim de bazı ayarlar yok mesela. YouTube'da durdurma yok ama diğer kamerada falan var. Durdurma olmadığı için tabletimde, ay kamerada da yoktu. İşte telefonlarda oluyor genelde zaten bu özellikler. Durdurma olmadığı için de böyle durduramıyorum. Hızlanamıyorum. Öyle. Mor. Bu arada hepsini eşit katlamaya çalışıyorum. Ayrımcılık yapmıyorum. Ve gözüm kapalı seçeceğim zaten. Bu hangi renkmiş? Pembe arkadaşlar. Pembe. Evet, şimdi bunları alıyorum. Böyle göstereyim size. Bunlar burada aldım. Burada. Şimdi bunu bir kaba koyacağım. Bir saniye. Hemen hızlıca bir kap alıyorum. Oyuncak kapağını böyle. Bu çok şey oldu. Şu daha geniş. Böyle bir kap aldım. Bunu gözüm kapalı yapacağım. Gözüme bakın.
Bunu aldım. Önce siz bakın. Ne renk? Turuncu. Zor. Hiç turuncu bir şey yok ya evde de. Of ya. Neyse. Artık hilekarlık yok. Oturdum bakalım. Öncelikle sizlerle birlikte bir oyunla başlamak istiyorum. Burada balık tutma oyunu. Bunu ne söyleyeceksiniz? Burayı aldırmayalım. Turuncu oltamız. Ve turuncu balıklarımız var. Turuncu. 3 tane turuncu balık var. Diğerleri başka renk zaten. 3 tane turuncu balık var. Böyle. Şimdi bunu oynayacağız. Önce bunları dizeceğiz. Görmüyorsunuz. Görmüyorsunuz. Ay. Ayarladım. Evet. Şöyle. Dönecek birazdan bu. Farklı farklı bölgelere yerleştiriyorum. Ve başlatacağım şimdi. Durun. Böyle yerleştirdim. Sonra ama açıyorum. Durduruyorum. Oyunu bilmeyenler için anlatayım. Böyle bir tane köpek balığı şeklinde şey var. Oltalar çıkıyor 3 tane ama ben turuncu olanını aldım. Bu balıkları yakalamaya çalışıyorsunuz. Bu dönüyor alttaki şuradaki düğmeden basınca. Bunlar dönerken bazı ağızları kapanıp açılıyor. Çünkü şuradaki rampalardan. Şurada rampalar var. Şurada gözüküyor. Şurada gözüküyor mesela. Şurada. Öyle. Rampalar da bunu yükselttiği için ağızları açılıyor. Başlayalım. Evet, birini yakaladım. Püf noktaları neler? Bunu ben reklam olmasın ama şoktan aldım böyle. 300 lira, 349 liraydı hatırlıyorum. Öyle. Şimdi bunları ağızlarını açınca yakalamak çok zor. Püf noktası şey. Önce bir tane balığa odaklanıyorsun. Onun yanında gidiyorsun hep. Sonra ağzına sokmak gayet zor. Çünkü bunlar böyle sallanıyor. Ağzına sokmak da zor oluyor. Rampalarını görebiliyorsanız oradan hemen alıyorsunuz. Bakın. Hemen ağzına soktuğunuzda şöyle göstereyim. Ağzına soktuğunuzda açıkken şu şekilde sokarsanız böyle kapattığında düşer. Ama şöyle kancasını yan sokar, önce düz sokup yan çevirseniz o kapandığında düşmez bakın. Bu ben size hayırlı olsun. Sonra balık tutma oyununu detaylı anlatacağım bir videoda olur zaten. Daha yeni başladık zaten video çekmeye. Öf, tövbe estağfurullah.
Yakalanmıyor arkadaşlar, çok zor. Bunu da zamanımızı alıyorum evet ama hızlı olsak, hızlı olabilsem keşke. Açıl açıl. Hiç hilekarlık yapmam bu oyunu kullanırken. Başka oyunlarda da yapmam. Çok hilekar bir insan değilimdir. Bu kadar arkadaşlar. Bir tane tutabildim. Nerede kız düğmesi? Bir tane yakalayabildim böyle. Bu kadar. Tamam, şimdi oyunumuzu da oynadık. Sıradaki aktivitemiz ne olsa ne olabilir bir bakmam da. Çok turuncu şey yok. Biraz kitap okuyalım isterseniz. Size bir sayfa kitap okuyayım. Ama güzel bir şey olsun böyle kızlı erkekli sevilebilecek bir şey. Kral Şakir mi okusam, başka da turuncu kitabım yok zaten. Kral Şakir okuyacağım size. Bakın buralar sarı. Buna takmayın ama burası turuncu mu turuncu. Başka turuncu kitabım yok zaten. Başlıyorum. Size bunları tanıtabilirim isterseniz. Bunlardan birini tanıtayım şimdi. Sonra yorumları tanıtmamı istediğiniz bir tane karakter olursa yazın. Böyle. Şöyle. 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 Peki yorumlar açık olursa yani. Açık olmazsa açık olan bir videonun altına yazabilirsiniz. Okuyorum. Şakir Canan okuyorum bakalım. Canan evin mantıklı davranmaya çalışan bireydir. Sorunlara çözüm bulmaya çalışır. Aileyi olmadık hallerden kurtaran kendisidir genelde. Diğerlerine göre daha entelektüeldir. Kitap okumayı, müze gezmeyi sever. O yüzden de biraz bilmiş davranır. Böyle Canan şu. Bu Canan. Ben bunları okuyorum genelde zaten. O yüzden biliyorum. Tamam, kitabımızı da okuduk yani. Başka ne yapabiliriz bir düşünmem lazım. Bu kadar da 14 dakikalık kısa bir video olmasın tabii. Ay. Upsi. Dolabımda da turuncu şeyler yok, göstereyim diyeceğim de. Turuncu eşyam yok çok benim yani. Neden ama pembe, sarı, mavi gibi renkler var yani. Turuncu bakayım bir oyuncak kutumuza neler varmış. Bir tane daha olta var turuncu. Bakın şurada göstereceğim.
Çıkartabilirsem. Ama kırılmış. Ama yine de göstereceğim. Ay çok dolaşmış bu. Oyuncaklardan sesler geliyor. Bununla balık yakalayabilir miyiz sizce? Ay dur, kırıklarını düzelteyim de öyle sorayım. Böyle sorayım mı? Bunu düzelteyim. Şunu düzelttik mi? Evet. Bununla sizce balık yakalayabilir miyim? Dur şunu takayım. Göstereceğim size. Bununla böyle çekiyorsun sonra. Ben de yakalarım. Denemek nazar gelsin. Deneyelim. İçindeki olta şu. Bir de bu. O zaman şöyle yapalım. Ben YouTube'da da çekiyorum. Küçük olta vs büyük olta. <laughs> Hadi bakalım. Başlıyoruz. Nasıl yaptığımı falan görün diye şöyle yaptım. Şimdi açacağım. Hadi başlıyoruz. Durun ipini biraz çekelim. Önce büyükle başlıyorum. Ama buna gelmez zaten. Kocaman. Ucu çok büyük bunun, gelmez. Hadi bir de hile yapalım oluyor mu diye. Gel buraya. Hile yapmak kötü bir şey. Sakın siz yapmayın. Olmuyor bunlar. Ama bir de bununla bakalım. Bunu zaten görmüştünüz, yakalamıştım. Yine hileyle biraz yakalayacağım şimdi. Hileyle demeyelim de çabuk yapmak için aceleyle. Yani hile yapmıyorum. Elimle tutmuyorum. Buradan tutup yapıyorum sallanmasın diye sadece. Yakaladım. Bununla yakalanabiliyor ama onunla hile yapsak dahi yakalanmıyor. Bu kadar. Küçük olta kazandı. Zaten büyük olta bunun için değil. Hep balık oynadık, hep balık oynadık diyeceksiniz şimdi yorumlara. Neyse. Şimdi ben başka aktivite arayacağım. Siz de orada durun biraz. Ana Popit oynayalım. Ama Popit'le ilgili güzel bir oyun olsun. Yani öyle Popit oynamak hiç zevkli olmaz. Şimdi biraz uzun sürebilir şimdi 2 saniye falan. Birkaç saniye sürebilir. Tamam, geldim. Popit'i buldum. Burada bir popit var, tamam mı? Ben turuncu renk seçtiğim için turuncu renkleri patlatacağım. Ay çıktığı için seçtiğim için diyorum. Patlatıyorum, başlıyorum.
Ama böyle patlatmayacağım tabii de. Bu kötü olur yani. Sıkıcı olur. Zar atalım. Ona göre yapalım ama zar atamam ki şu anda zarım yok yanımda. Normalde var ama yanımda yok. Ne yapsam ne yapsam. Ne yapalım biliyor musunuz? Siz yorumlara bir tane sayı yazın. Ben ona göre patlatayım. Diyeceğim de şu an yorumlara da bakalım. Tam tam patlatıyorum. Pat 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 pat. Sıkıldınız değil mi? Ben çok sıkıcı bir video çektim bugün. Diğer günler böyle olmuyor arkadaşlar. Bakalım. Turuncu, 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 turuncu neler neler varmış. Turuncu. Hiç yok. Turuncu hiçbir şey yok resmen. Yani bakıyorum ben her yere bakacağım. Hiçbir şey turuncu değil bizim evde. Ben şuralara da bakayım. Eskiler. Turuncu yok dosyada. Eskilerimi sakladığını size göstereceğim. Hadi bakalım. Ben şöyle kapatayım. Sürprizim dedim. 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 Başlıyoruz. Eskilerimize. Şimdi ilk sayfadan başladım. İlk sayfada bir tane 3 boyutlu kalem almışım. Onun böyle şeysi var. İşte bayağı bir eskiden almıştım. Hala duruyor ama bununla ilgili videolar düşünüyorum. Böyle almıştım. Ona göre. Onun kılavuzu. Neden saklıyorum bilmiyorum yani. Durmuş orada. Ama bu saklanacak bir şey. 3. sınıfta mı 2. sınıfta mı ne? Böyle biz bir tane şey yapmıştık. Ay okumayın her şeyi de kız. Abartmayın. Böyle bir şey yapmıştık. Adını unuttum. Bir notu okuyayım size anlatayım. Böyle bir şey yapmıştık. İşte sonra bir de kart verdiler. Ünlüsü kartı ve rozet. Başlıyorum notu okumaya. Dur şurada. Sevgili Ceyda, aramıza hoş geldin. Bu mektubu sana Tema Vakfı gönüllüsü olduğun için yazıyoruz. Artık sen de dağın sihirli dünyasını savunan bir kahraman olduğuna göre sana büyük bir sır vereceğiz. Sana evrenin en büyük sihirlerinin ne olduğunu anlatacağız. Mektubu okumaya hazır mısın? Yani çok kadar da uzatmayalım. Hala bitkim duruyor. Azıcık büyüdü. Videonun sonunda size gösteririm. Anılar bittikten sonra video bitecek zaten. Bu ilk katmandaki anılar bunlardı. Yüzümü görmüyorsunuz ki. Ah yeter artık.
Şu katta, evet. Ben 5-6 yaşlarımdayken ben bir tane Kur'an kursuna gidiyordum, tamam mı, camide. Oradan da bana dua vermişlerdi. O Rabbi Yesir verdi. Rabbi Yesir bilenler yorumlara çıksa yorumlara. Aa, bunu gösteremem. Bu özel bir şey. Bunu anneannemin bana yazdığı bir not. Bunu gösteremem size. Özel. Burada bu neymiş bakayım. Ne gerçek? Rapor galiba, ben okula gitmediğim. Ak, karın ağrısı yanar. Anlamadım ama galiba rapor bu. Gösteremem, bilgilerim var. Evet, sonra anneme yaptığım bir hediyeydi bu. Durun şurayı kapatalım. Bu annemin resmini kapatarak göstereceğim. Hatta annemin resmini şimdi çıkardım. Burada ben varım. Burada da annemin resmi vardı. Bantlarla yapmıştım. Çok güzel. Şöyle bakın. Bu benim ilkokulda çektiğim fotoğraf. Şöyle anneme de yapıştırayım. Çok güzel oldu. Şurada. Ay çıktı. Taktım orada. Evet. Aa bak bu benim çok seviyorum. Durun durun durun. Durun. En güzeli ama. Minik itfaiyeci belgesi. Adım adım yazmadım. Minik itfaiyeci belgesi. Birkaç yıl önce yaz tatilinde teyzemlere gitmiştik. Orada bana bir tane kitap vermişti eniştem. Onun belgesi. Okuyorum. Minik İtfaiyeci Başarı Belgesi. İstanbul İtfaiyesi tarafından 2023, geçen 2 yıl önce 2023 11. ayın 25 tarihinde verilen eğitimi başarıyla yerine getirerek minik itfaiyeci olmaya hak kazandı.
Güzel. Anılar, anılar, güzeller, güzeller. Ve son anı galiba, bakayım. Evet, son anımız. Ve sonra video bitecek. Çok uzatmayı sevmiyorum. 24 dakika kalmış. Bayrağı, hayra, hilal ve yıldızım. Parla. Bunu çok küçükken çizmiştim. Hatırlamıyorum bile ne zaman çizdiğimi. Neyse. Şimdi ağacı da göstereyim. Videoyu kapatacağım arkadaşlar size. Hadi bakalım. Ağacı gösterelim size. Dışarıda duruyor. Soğuk ama olsun. Şurada. Ay. Durun, gösteremedim. Burada, evet. Orada duruyor. Küçücük bir ağaç. Meşe ağacı dikmiştik. Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın, mutlu kalın, sağlıklı kalın. Böyle içeriklerin gelmesi için de beğenin. Bye bye.